Marmelat, merhaba. Neden üzgünsün? Kuş gitti. Onlar bize misafirliğe gelmişlerdi. Bir gün kaldılar. Artık onu arama anneciğim, gitti onlar. Evet evet gittiler. Sen niye bu kadar üzülüyorsun? Geri mi gelsin kuş? Onu mu istiyorsun? Marmelat. Onu mu istiyorsun? Kuş tekrar gelsin mi? Bebek. Konuşsana anneciğim, sen niye bu kadar üzülüyorsun? Üzülme anneciğim, üzülme. Ben buradayım. Dede burada. Teyze burada. Buradasın. Bizimlesin. Niye bu kadar üzülüyorsun? Marmelat, ağlayacağım, yapma lütfen. Hadi canlan, kendine gel. Bak sana şeker vereyim mi, yer misin? Şeker yer misin? Yer misin? Ah. Ah. Sevdin mi? Bir tane daha verebilirim. Bundan da yiyebilirsin. Bu da çok güzel. Açayım mı, ister misin? Konuşmayacak mısın Marmelat? <gasps> Marmelat sana söylüyorum lütfen. <gasps> Böyle olacağını bilsem hiç almazdım o kuşu eve. Git Ponçik derdim. Sen bu kadar üzülme, üzülme. Gitti onlar, gelmeyecekler, gelmeyecekler Marmelat. Bak burada oyun oynayalım gel senle. Marmelat biraz güler misin lütfen? Marmelat. Marmelat öyle olmaz. Neden ağlıyorsun? Ağlama ağlama, güler misin biraz? Neler oluyor Marmelat? Kimler geldi? Gitti gitti. Ersan dayı yok artık, yok. Ponçik de gitti. Teyze de gitti. Onlar artık gelmeyecek Marmelat. Sen artık üzülme, tamam mı anneciğim? <gasps> Üzülme sen, burnunu severim senin. Burnunu severim senin. <gasps> Neden dokunma biliyorsun?
Onu beğenmediysen bir de bu renkte var marmelat. Bu da çok güzel. <laughs> Bu da çok güzel. Aa evet. İster misin? Bunu vereyim sana. Ah, senin olsun. Al patinle hadi. Hadi patini çıkar, al bunu. Hadi anneciğim. Al. Ama patini çıkarman lazım. Patinle alman lazım. İster misin? Al. Al. Al burada. İstersen başka ne varmış? Bu da varmış marmelat. Bu da varmış. Evet. Bunu da buraya bırakalım mı? Bir tane daha ne varmış? Aa, bir de bu da varmış. Bunu ister misin? Ah. Buraya bırakıyorum. O da senin olsun. Hepsini yeme marmelat, karnın ağrır. Olmaz. Başka ne varmış? Para da vereyim mi? Para ister misin? Bayram harçlığı vermedim. Sen onun için benimle konuşmuyorsun Marmelat. Anladım ben seni. Sen bayram harçlığı istiyorsun. Çok özür dilerim. Benim hiç aklıma gelmedi Marmelat. Sen benimle onun için küstün. Şimdi anladım ben seni. Hii, ben bayram harçlığını vermeden ben ne kadar üzgün olabilirim. Ben çok da mutlu olamam dedin değil mi? Ama bayram harçlığı da vereyim. Al canım. Al. Al, bu senin olsun. Al. Al kızım. Aa, onu da mı istemiyorsun?